Büyük Plan kanalından herkese merhabalar. Geçen yıl Eylül ayında Bahreyn ve Birleşik Arap Emirlikleri, Amerika Birleşik Devletleri aracılığıyla İsrail ile sözde normalleşme adı altında ihanet anlaşmasını imzalamıştı. Amerika Birleşik Devletleri'nin aracılık ettiği Abraham Anlaşmalarına Sudan ve Fas da dahil oldu. Daha sonra Suudi Arabistan'ın da ihanet anlaşmasına dahil olabileceği yönünde iddialar dolaşmaya başladı. Amerika Birleşik Devletleri'nin bilinen haber ve görüş portalı Axios'ta yer alan bir iddiaya göre, Amerika Birleşik Devletleri Ulusal Güvenlik Danışmanı Jake Sullivan ile Suudi Veliaht Prens, 27 Eylül'de Kızıldeniz şehri Neom'da bir araya geldi. 3 Amerika Birleşik Devletleri ve Arap kaynağına dayandırılan haberde, Sullivan'ın İsrail ile normalleşme önerisini sunduğu, Prens'in bu öneriyi doğrudan reddetmediği belirtildi. Ancak, Bin Salman'ın biraz zaman alacağını söylediği ve Sullivan'a ilk önce yerine getirilmesi gereken adımların bir listesini sunduğu bildirildi. O adımlar arasında, Suudi Arabistan'ın ABD-Suudi ilişkilerinde kilit bir konu olan insan hakları konusundaki sicilini iyileştirmesini bekleyen Amerika Birleşik Devletleri Başkanı Joe Biden'in seçilmesinden bu yana gerginleşen ikili ABD-Suudi ilişkilerinin iyileşmesi de yer alıyor. Birleşik Arap Emirlikleri, Bahreyn, Fas, Mısır, Ürdün ve Sudan dahil olmak üzere Arap devletlerinin İsrail-Filistin ihtilafındaki yükselişin ortasında İsrail ile resmi ve açık bir şekilde diplomatik ilişkiler kurmayı kabul etmesiyle birlikte, ihanet anlaşmasını imzalayan ülkeler, asırlık İsrail zulmüne yeşil ışık yaktı. Suudi Arabistan, BAE'nin İsrail ile bir anlaşma imzalama kararını desteklediği ve hava sahasını Dubai'den Abu Dhabi'ye doğrudan uçuşlar için İsrail uçaklarına açarak anlaşmayı kolaylaştırdı. Sullivan, Suudi Dışişleri Bakanı Prens Faysal bin Farhan El Suud ile Washington'da bir toplantı gerçekleştirdi. Ancak iki taraf da kamuoyuna İsrail'le normalleşme konusunda herhangi bir şey söylemedi. Dünyada ve Türkiye gündeminde olan en güncel haberler için kanalımıza abone olmayı unutmayınız. Esenlikle kalın.